Yandı canım hasret acısıyla, artık seni sevemem. Başlamam, biteceğini bile bile bu aşka başlamam.
Evet kızlar, işte şimdi bitirici hamleyi yapıyorum. Gidip Selim'i dansa kaldıracağım.
Ay hadi. Onun amacı bu zaten. Ama zavallım utancından yaklaşamıyor ki.
Birileri nasıl çatır çatır çatlayacak. İzleyin de seyredin görün kızlar. Hatta telefonlarınızın kameralarını çıkartın kaydedin ki gece seyredip seyredip gülelim. <laughs> Tamam.
Tamam. Ay bak bak nasıl ayağa fırladı.
Bu dansı bana lütfeder misiniz?
Memnuniyetle.
Oo, inanamıyorum. Allah'ım bu bir kabus olmalı. Kızlar çimdikleyin beni. Çekim yapmayı bırakın da çimdikleyin beni. Of ya of.
Yoruldun mu? İstersen oturabiliriz.
Yo, niye yorulayım ki?
Bilmem.
Şey, müdür Dilaver yok galiba ortada.
İstersen arayalım.
Arayalım.
Hadi.
Ah Selda ah! Gözümde tütüyorsun. Şu kamp bitsin, koşa koşa geleceğim kollarına. Nerede benim mikrofonum? Heh. Gel tezkere, gel tezkere, bitsin bu gurbet. Evde bekler Selda senin yüzüne hasret. Det det det.
Hocam!
Dilaver hocam!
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 Ay!
Ops! İyi misin?
İyiyim iyi. Takıldım sadece.
E dur oturalım biraz. İyi misin?
İyiyim iyi. Ya beni dansa kaldırdığın için sana çok teşekkür ederim.
Asıl ben kabul ettiğin için teşekkür ederim. Şimdi basket okuluna ekip kampa katılmakla ne kadar doğru bir şey yaptığımı daha iyi anlıyorum. İnsan okuldayken sürekli dersler, sınavlar, o koşuşturmacanın arasında bazı şeylerin farkına varamıyor. Tatil başladığından beri bazı şeylerin farkına vardım.
Biliyor musun? Ben de.
Ne mesela?
Ee, önce sen söyle.
Hayır sen.
Hayır sen.
Peki. Ayşegül. Sen... Sen benim için...
Eğer düşündüğüm şeyi söylerse yok ben dayanamayacağım, sarılacağım.
Benim için...
Hop hop hop. Hmm.
Dilaver Hoca'yı ararken Hulki Hoca'yı bulduk. <laughs> Onu da buluruz, merak etme. Buyurun hocam.
Yok yavrucuğum, siz buyurun.